Ziraat Bankası mobil uygulama üzerinden vadeli hesap nasıl açılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Ziraat Mobil uygulamasına girdikten sonra ana ekranda bulunan üç çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra Hesaplarım butonu ve buradan da Vadeli Hesaplarım butonuna tıklayın. Açılan ekranda en üstte yer alan Yeni Hesap Aç butonuna tıklayarak devam edin. Sonrasında hesap tipi seçimi bölümünden size uygun olan standart vadeli, birikimli veya dönem ödemeli hesaplardan birini seçebilirsiniz. Buradan size uygun olan seçimi yaptıktan sonra paranın çekileceği hesabı seçin. Ve üçüncü sayfada ise hesap detayları sayfasında sizden istenilen bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurun. Sayfanın en altında yer alan açtığım hesap telefon bankacılığına da tanımlansın kutucuğunu da işaretleyip devam butonuna tıklamanız halinde karşınıza gelen son sayfada onayla butonuna tıklayarak vadeli hesap açma işleminiz gerçekleşmiş olacaktır. Ziraat Mobil uygulamasından vadeli hesap açma işlemlerini bu adımları takip ederek gerçekleştirebilirsiniz.